Hani kurşun sıksan geçmez geceden. Yiğit harmanları, yığınaklar, kurulmuş çetin dağlarında vatanların, dize getirilmiş haydutlar, hayınlar, amana gelmiş, yetim hakkı sorulmuş, hesap görülmüş, demdir bu. Demdir, derya dibinde yangınlar, kan kesmiş, ovalar üstünde mayıs, uçmuş bir kuş tüyü hafifliğinde, çelik kadavrası koruganların, ölünmüş canım, ölünmüş, murad alınmış, gel gelelim beter bize kısmetmiş. Ölüm böyle altı okka koymaz adama, susmak ve beklemek müthiş. Genciz, namlu gibi ve çatal yürek, barışa, bayrama hasret, uykulara derin, kaygısız, rahat. Otuz iki dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeye. Kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. İçim bir suskunsa tekin mi ola? O Malta bıçağı, kınsız, uyanık ve genç bir mısradır filinta endam. Neden, neden alnındaki yıkkınlık, bakışlarındaki öldüren buğu? Kaç yol ağlamaklı oluyorum geceleri. Nasıl da almış aklımı, sürmüş, filiz vermiş içimde sevdan. Dost düşman söz eder kendi kavlince. Kınanmak yiğit başına. Bu ne ayıp ne de yasak. Öylece bir gerçek kendi halinde. Belki yaşamama sebep. Evet, ağlamaklı oluyorum. Demdir bu. Hani kurşun sıksan geçmez geceden. Anlatamam nasıl ıssız, karanlık ve zehir zıkkım cigaram. Gene bir cehennem var yastığımda. Gel artık.
Bülbülüm altın kafeste aman, Gülüm altın kafeste aman, öter aheste aheste. Öter aheste aheste. Ötme bülbül yarim hasta aman, ötme bülbül yarim hasta aman, ah neyleyim şu gönlüme. Hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.